Evet arkadaşlar, İkiz Annesinin Günlüğü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mevsimine uygun bol vitaminli bir sebze çorbası tarifi paylaşmak istiyorum. Fulya ve Funda bayılarak tüketiyor bu çorbayı. Bunun için malzemelerimiz yemeklik doğranmış enginar, tam da mevsimi. Biz ailecek çok seviyoruz açıkçası enginarı. Çocuklar da çok sevdi. Yine yemeklik doğranmış küp küp havuç, ıspanağımız. Bu arada miktarları bir adet enginar, bir adet havuç, 3 kök ıspanak. Şimdi ben fazla fazla tuttum tarifi. Çünkü ikiz oldukları için fazla fazla tüketebiliyorlar. Ama siz tabii ihtiyacınıza göre azaltıp veya çoğalttırabilirsiniz malzemeleri. Taze doğranmış yeşil soğan, bir diş sarımsak ilave ettim doğrayıp. Onunla beraber kaynatılmış ilik suyu. Pişmesine yakın ilave edilecek olan dereotumuz var. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve 3 su bardağı sıcak su ilave edeceğiz. Şimdi bütün malzemeleri tenceremize topluyoruz. Ispanak, havuç, enginar ve ince ince doğranmış olan soğanımız ve sarımsağımız. İlave ettik hepsini. Bakın, çok güzel bir renk cümbüşü oluştu. Üzerlerine suyumuzu ilave ediyoruz. 1, 2, 3.
Ocağa alıyoruz. Kaynamaya bırakacağız şimdi. Çorbamızı ocağa aldık. Altını açtık. Birazcık orta ayara alıyoruz ocağın ısısına. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Yumuşayıncaya kadar sebzeler. Karıştırıyoruz. Sebzeler yumuşayıncaya kadar bu şekilde kaynatıyoruz. Biraz kontrol etmek istiyorum yumuşamış mı diye. Havuca bakabilirim. Evet, yumuşamış. Şimdi ilikli kemik suyumuzu ilave ediyoruz. Bir miktar zeytinyağımız vardı. 2 yemek kaşığı kadar onu ilave ediyorum. Ve birkaç dal dereotum vardı. Onu da şimdi ilave etmek istiyorum. Daha sonra da ilave edebilirim ama ben şu an ilave etmek istedim. Bir 5 dakika kadar daha bu şekilde kaynatıyorum. Zeytinyağı, ilikli kemik suyuyla özdeşleşsin sebzelerimiz. Daha sonrasında ise blenderdan, mikserden geçireceğim. 5 dakika daha kaynarsa özdeşleşecek. Evet. Son kez bir kontrolünü yapıyoruz. Evet. Muhteşem görünüyor. Şimdi blenderla birazcık ezeceğim. Daha rahat yiyebilmeleri için. Şöyle.
Son olarak peynir altı suyumuz vardı. Bir su bardağı peynir altı suyu ilave ediyorum. Tabii sizde mevcutsa ekleyebilirsiniz ama yoksa tabii onsuz da oluyor. Ben çocuklara peynirini evde yaptığım için peynir altı suyunu bu şekilde değerlendiriyorum açıkçası. Yemeklerine kullanıyorum. Şimdi ilave edeyim. Bir su bardağı ilave ediyorum. Bir taşım kaynatıp ocaktan alıyoruz yemeğimize. Evet. Evet, çorbamızın yapımı bu kadar. Gördüğünüz gibi dumanı da üstünde mis gibi. Bu videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olup sağ köşedeki zili tıklarsanız eklemiş olduğunuz videolardan anlık bildirim alabilirsiniz. Tabi destek olarak da ayrıca yorum yapıp videoların altına yorum yapıp beğeni yaparsanız çok memnun oluruz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.